Hepinize merhaba arkadaşlar. Karşınızda Skyrim'in yeni bölümüyle bulunuyorum. Bir sanat şaheseri olan bir oyun ile bulunuyorum. Daha başka bir deyişle. Geçen bölümde nereye gidecektik? Unuttum şeydi.
Need a ride?
Aradan biraz zaman geçince. Miğfer yerine gelmiştik. Şurada Vadi Kent'e gidecektik. Kibar Grelod'u öldürmek için. Ancak ben salak gibi ıssız kente gidip saçmalamıştım.
See ya. Can take you to... Where do you want to go?
Şimdi inşallah iyi olacak. Hadi bakalım Vadi Kent.
Climb and back and we'll be off.
Tamamdır.
I can't wait here forever.
Karakterimize kısa zamanda bir zırh almamız lazım. Bunun farkındayım. Böyle olmayacak çünkü. İşler acısı bir zırhımız var. Oyunun başındaki Imperial zırhını kullanıyoruz. Ama şimdi Dark Brotherhood'a katıldığımız zaman bir zırhımız olacak. Onun için bu questline'ı devam ettirmemiz iyi olacaktır. Şimdi Vadi Kent'e geldik.
Hold there.
Evet.
Before I let you into Riften, you need to pay the visitor's tax.
Klasik. Riften'mış bunun şeyi. Hayır, Riften değil, Riften. Aa, Riften bu cidden. Hırsızların yaşadığı şey, Thieves Guild'ın olduğu yer.
For the privilege of entering the city. What does it matter?
Gerçekten muhafızları bile hırsızmış.
I think you'd be a little smarter than that. All right, keep your voice down. You want everyone to hear you?
Evet.
I'll let you in.
Öyle bir şey yapamayız.
Just let me unlock the gate.
143 altın istiyordu. O 143 altına
Welcome to Riften, home of the Thieves Guild.
arkadaşının yaptığını beğendin mi?
Head inside when you're ready.
Or so they'd have you believe. It's all lies. They're just thugs. Vermin.
Kendi Thieves Guild'ına, kendi ana vatanındaki Thieves Guild'a sıçan sürüsü dedi. Ama ileride Thieves Guild'a da katılacağız. Bir arkadaş söylemiş. Abi şey yapacaksan.
I've had another run-in with the Thieves Guild.
Be careful.
Nerede karşılaştın?
The Thieves Guild has made it Blackbriar.
I don't know you. You and Riften looking for trouble?
Snap of her fingers, you could end up in Riften
Evet. Sana ne?
Don't say something you'll regret.
jail. Worse.
Last thing the Blackbriars need is some loudmouth trying to meddle in their...
They represent the Guild. I can't just ignore them.
The Blackbriars have Riften in their pocket and
Karafunda mı?
I just don't want it to be attacked the city at the
the Thieves Guild watching their back. Me? I'm Maul. I watch the streets for 'em. If you need dirt on anything, I'm your guy. But it'll cost you.
Paralı bir askermiş.
<laughs> Don't make me laugh.
Tehdit edelim. Tabi bu tiple tehdit edilirse hiçbir şey olmaz.
Just stay out of the Blackbriars' affairs.
You're a stranger here too, huh?
You'll live longer.
Gel buraya. İkna edeceğim bir de seni.
I'm through. You aren't worth my time.
Piss off.
Şimdi bunu alırdım aşağıda. Neyse ileride senin de hesabını soracağız. Ma olmuş. Unutmayacağım bu adı. Her neyse bir şey diyordum ama unuttum galiba ya.
Never seen Maul this upset.
Ha şey, Thieves Guild'ı gördüm falan diyordu şu kadın ama.
The city really gets
I'm really getting
Bir dakika bakalım. Harita. Kibar Grelot.
tired of
Dünya haritasından çevirirsek. Şu ileride.
excuses.
Tamamdır.
When you borrowed the money, you said you'd
Gidelim.
Visitors like us are rare in this part of Skyrim.
Aa, sen de mi şeysin?
Mjoll told me that it isn't this bad. Every shipment would get robbed.
Paralı asker.
Maybe one day I'll venture out and
Güzel.
Next time, keep your plans quiet and
see if she's
Ama bizim bir görevimiz var.
nothing.
Dark Brotherhood'a katılmalıyız. Buranın demircisi de varmış. Şuradan atlayalım. Geldik galiba. Şimdi gizli bir şekilde içeri girelim. Ama İmparatorluk yayımız da burada olsun. Tamam. Dark Brotherhood'un zırhını aldığımız zaman gerçekten çok işimize yarayacak. Çünkü adımları falan sessizleştiren bir zırh.
Those who shirk their duties will get an extra beating. Do I make myself clear?
Yes, Yes, Grelod.
Yes, Grelod.
Ne yapıyor bu ya?
And one more thing. I will hear no more talk of adoptions. None of you riffraff is getting adopted, ever. Nobody needs you.
Senin bir ruhunu çalayım mı ben?
Nobody wants you. That, my darlings, is why you're here. You will always be here.
Gerçekten çok kibarmış.
The day you come of age and thrown into that wide, horrible world.
<laughs> Bu Aventus Arantino'nun elinden kaçtığı yaşlı cadı. Ona hak ettiği şeyi verelim. Ayrıca az önce ruhunu yakaladık onun. Çünkü geçen bölümde, eğer hatırladıysanız geçen bölümde mi daha önce mi? Okuma, ruh çalma büyüsünü basmıştım. Altını alalım. Domuz çocuklar diye bir tane şey varmış. Kitabını da alalım.
Dead at last! We're saved! Yay!
Bakalım.
Aventus really did it! He got the Dark Brotherhood to kill
Abi bir dakika, sen biraz büyüksün sanki. Ne oluyor? Nereye gidiyorsun? Şşş! Şş, sakın hiçbir yere gitmiyorsun.
I submit!
Hooray! We love you, Dark Brotherhood!
Konuşsana benimle. Bunun yardımcısı falan da herhalde. Konuşamayacak kadar şaşırmış.
Kill one person and you can solve so many problems. I wonder the possibilities.
Her neyse. Şimdi birinin ruhunu yakaladığımız zaman onu bizim okumuzun yayımızın şarjını doldurmakla kullanacağız. Kara ruh cevheri, bir dakika. Affedersiniz. Kara ruh cevheri değil ayrıca onun adı. Kara ruh cevheri. Çeşitli. Karanlık yıldız. Kara ruh cevherini doldurmuş karanlık yıldızdan önce. Anladım. Ne yapmalıyız? Neyse onu bekletelim madem. Cevher kırılacak yoksa. Tamamdır, bizim burada işimiz bitti galiba. Çıkalım ve Aventus Arantino ile konuşalım. Yani o bize görevi veren çocukla. Fast Travel'la yanına gidebiliriz herhalde. Yalnız şu yollardan bayağı iyi kaçmış çocuk ya. Kurtlar bize tecavüz ediyordu harbiden.
Ayin taşı gücüyle günde bir kez geçici bir süre yakındaki cesetler senin için savaşma. Oo, güzelmiş ya. Şey var. Hayallerin özellikleri var. Yanındaki hayvanları kendileri adına savaşmak için çağırabiliyorlar. Bu ayin taşı da hoş bir şeymiş ama hani ne derece yararlı olur bilinmez. Çünkü her zaman etrafınızda ölüler olacak diye bir şey de yok yani. Bir de kısa bir süre için bir dakika falandır muhtemelen. Şimdi Aventus Arentino ile konuşmaya gidiyoruz. Ama şu yayımız çok güzel oldu. Benim hani çok hoşuma gitmeye başladı bu seri, Skyrim serisi. Gerçekten iyi olacak inşallah. Bu arada biraz şey, önceki bölümlere göre yorgun geliyor olabilir sesim. Çünkü şey yapıyorum. Ramazan'ı, şu an Ramazan'dayız. Kardiyo ile geçirmeye çalışıyorum. Ve biraz bedenen yoruyor beni.
Well?
Neyse.
Claude the Kind. Is she, you know?
Evet. Öldü.
Aha! I knew you could do it. I just knew it! I knew that. Here, just like I promised. This should fetch you a nice price.
Ne verecek bakalım.
Oh, thank you. Thank you again.
Bir şey vermedi. Versene. Ha tamam. Arentino aile yadigarı. Bir bakalım. Nasıl bir şeymiş. Bu mu yani? Bir tabak mı verdin bana? Gerçi çocuğun da boyu bacak kadar. Bir şey beklememek lazım. Senin evini soysam aslında daha iyi olur. Ama hani zengindi ailen ya? Kocaman bir evleri var ama her şeyini satmışlar. Seni yurda vermek için o Grelod'a kaptırmışlardır Allah bilir. Şimdi arkadaşlar Dark Brotherhood görevine başlamak üzereyiz. Nasıl başlayacağız? Şimdi aslında Dark Brotherhood'un bir şeyiydi bu. Öldürme işi. Ama biz şey yaptık. Öldürdük onlar yerine. Ve Dark Brotherhood bunun için peşimize düşecek. Tabi gündüz gözüyle bizi kaçıramıyorlar. Şeyin dışına çıkıp az önceki Miğfer Yeli mi?
Been a murder over in Riften. Some old lady who runs an orphanage.
Windham, işte oranın dışına çıkıp herhangi bir han gibi bir yerde uyuduğunuz zaman bir süre değişik işler bekliyor size. Başınıza değişik işler geliyor. Ben de şu an tam da onu yapacağım. Tamamen Dark Brotherhood'a katılmak için. Şimdi burası bir han. 10 altın verip bir yatak tutmayı düşünüyorum.
Need a room? Talk to Delphine.
Büyü hakkında.
Ha şey zaten aşağıdan şey dedi. Odaya ihtiyacın varsa Delphine'le konuş dedi.
May the gods watch over your battles.
Şu müzisyenler de gerçekten güzel oluyor.
What are you staring
Bakamaz mıyım? Hay yaş ya, gözleri kanlanmış.
Get away from me.
Müzisyenler gerçekten güzel oluyor. Bunlardan bir şey isteyebiliyorsunuz.
Faendal thinks he can Sure.
Bir ricada bulunabilir miyim?
What can I do for you?
Saldırı çağı şarkısını söyle bakalım.
Only true Imperials request that one.
I don't owe you money, do I?
This is an ode to Skyrim's staunch protectors.
Ama copyright yemeyiz değil mi ya? Our youth, to days come and gone, to the age of sky... Neydi ya, öyle bir şeydi.
I'm the innkeeper.
Delphine'le konuşalım. 10 altın.
Sure thing. It's yours for a day.
Tamam. Nerede? Göster bana. Cloaks. Bu arada YouTube'da Malukah diye bir tane kanal var. Ona bakarsanız Skyrim'de geçen şarkıların Damn the Ulfric, the Killer of Kings. Burası benim yatağım. Hayır değil. Malukah diye bir kanal var. Skyrim'deki şarkıların cover'ını yapmış. Gerçekten harika. Böyle beni mest eden bir şeydi. Onun cover'ı. Şimdi neyse. Uyuyalım bakalım. 3 saat yetecektir. Normalde uyuduğunuzda uyuduğunuz yerde uyanırsınız. Ama bizim başımıza gelen olay biraz daha farklı. Damn the Ulfric, the killer of kings. Darararara.
Sleep well.
Evet. Ne? Neredeyim? Sen kimsin?
Doesn't matter.
Ayol!
You're warm, dry, and still very much alive.
Evet.
That's more than can be said for old Grelod, hmm?
Astrid. Bu kadının adı. Değil mi? Orada öyle yazıyor.
Half of Skyrim knows.
Sen nasıl öğrendin benim onu öldürdüğümü?
Old hag gets butchered in her own orphanage. Things like that tend to get But don't misunderstand.
Tamam da Skyrim'in yarısı onun öldürüldüğünü biliyorsa sen kimin öldürdüğünü nasıl biliyorsun?
I'm not criticizing. It was a good kill. Old Crone had it coming. And you saved a group of urchins to boot.
Başlarına daha kötüsü gelirse kurtarmış sayılmam.
But there is a slight problem.
Konuşmanın gidişatından hoşlanmadım.
You see, that little Aretino boy was looking for the Dark Brotherhood.
Dark Brotherhood.
For me and my associates.
Ne olmuş?
Grelod the Kind was, by all rights, a Dark Brotherhood contract. A kill that you stole. A kill you must repay.
Başka birini öldürmemi istiyorsun.
Well now, funny you should ask.
Kimi?
If you turn around, you'll notice my guests. I've collected them from, well, that's not really important.
Bunları da bilmiyormuş gibi böyle hı falan diyorum ama benim için baştan oynamak oyunu gerçekten bir zevk.
The here and now. That's what matters. You see, there's a contract out on one of them, and that person can't leave this room alive.
Hele sizin için video çekerken oynamak. Şimdi bize dediği özetle
But, oh, which one?
Grelod'u biz bunların öldürmesi gerekirken biz öldürdük.
Go on.
Şimdi de
See if you can figure it out.
birini öldürerek
Make your choice. Make your kill.
I just want to observe and admire.
Birini öldürmemizi istiyor buna karşılık olarak.
Am I to take your silence as acceptance? Then you know where we stand.
Evet.
Make your kill and we're square. Repayment of your debt is but a discreet knife thrust away.
Belki okla öldüreceğim. Neden bıçak darbesi uzaklığında? 3 tane esirimiz var. Korkusuz Fulltame, Alea Quintus, Vasha. Bu... Aa, bu Khajiit.
Whoever this is, clearly we got off on the wrong foot. Ah, but no worries.
Yani kedi.
Come now, whatever the problem, we can talk about it like civilized folk.
Sen kimsin?
Ah, Varsha, at your service.
Can alan ve kızları kirleten.
Obtainer of goods, taker of lives. Have you not heard of me? Perhaps I will have my people carve my name in your corpse as a reminder.
Tamam, yeterince duydum. Ya da konuşalım ya.
Hello?
Seni öldürmek için birime ödeme yapacaktı.
Hello? Me? Are you serious? Fool, don't you get it? I live in the shadow of death every day. A knife in every doorway.
E niye böyle şeyler yapıyorsun o zaman bunu bile bile?
A no. If one of my enemies would not pay to have me killed, I would take it as a personal insult.
Ha, zaten para ödemeden gönüllü bir şekilde beni öldürürlerdi diyor.
Coward.
Senin suçun ne bakayım?
By the gods. When I get out of here, you're dead.
Sen kimsin?
None of your damn business who I am. Esmara is my witness. If I didn't have this hood on right now, I would spit right in your face.
Terbiyesiz.
Excuse me. What kind of...
Şunu da tehdit edelim.
I'm kneeling here with my hands bound and a sack over my head.
Aa, level atladık tehdit ederek.
And you have to... What do you think, genius?
Gösteriyorum, ne olmuş? Ne olmuş ha? Cevap vermiyor. Ben bunu öldüresim geldi buna rağmen.
I have time for this nonsense. I've got a home to keep and children to feed.
Can alan kızları kirleten diyor.
Now,
Is this about that raid
Sen ne yaptın?
let me out of here!
last week? I told Holgrim there was no honor in killing sleeping men, but he wouldn't listen.
Oha. İnsanları uykudayken öldürmüş.
What? Oh, God. I don't want... <clears throat> Please, I don't know. But war is war, right?
Bir şey diyeceğim.
Nobody can blame me for that.
Bunların üçü de tekin papuç değil.
Could they?
Benim yapacağım şey şu olacak. Down with Ulfric the Killer of Kings. Üçüne de bir tane ok. Ruhunu yakalayalım.
What did I do? Please, whatever it is, I'm
Sonra imparatorluk yayı. Eşyalar. Az önce size bahsettiğim şey. Silahlar, imparatorluk. Kılıcını dolduralım önce. Pardon. T'ye basalım. Kara ruh cevheri değil, karanlık yıldız. Tamam, 10 numara oldu. Bu arada level atlamıştık. Onu bir şey yapalım. İyi bir edelim kendimize. Sağlığa versek iyi olacak. Şimdi tılsımlamaya mı verebiliriz? Ama tılsımlamaya daha ileride gibi düşündüm. Daha çok bizim şeye ihtiyacımız var ya. Sneaking. Çünkü yakalanıyoruz sürekli. Ama ona da daha level veremeyecek bir durumdayız. Hafif zırha versek. Aa, bu uygun.
Tamamdır. Güzel. Şimdi kardeşim sıra sende. Senin de ruhunu yakalayalım. Şu ruh yakalama efekti gerçekten çok güzel. Bununla da silahlar, İmparatorluk yayını dolduralım. Karanlık Yıldız. Şimdi de sıra sende. Bu şey geçen bölümde aldığımız şey çok yararımıza olacak bizim. Karanlık Yıldız. İmparatorluk yayını tekrar dolduralım Karanlık Yıldız'la. Bu şekilde enchanting'imiz de bayağı artıyor. Heh, tamam. İstediğinden fazlasını yaptım.
Well, well, aren't we the overachiever? Three possibilities, three victims.
Evet.
Must have been one of them, right?
Bana öldür dedim. Ben de öldürdüm.
Indeed.
Terbiyesiz.
For you, my friend, seem to understand what's truly important. When I give an order to spill blood, you've, of course.
Tamam. Zaten bu bir oyun.
And you've repaid your debt in full. Here's the key to the shack. But why stop here?
Oo. Evlenecek miyiz?
I say we take our relationship. I would like to officially extend to you an invitation to join my family, the Dark Brotherhood.
Ailemiz deyince şey zannettim bir.
In the southwest reaches of Skyrim, in the Pine Forest, you'll find the entrance to our sanctuary.
Ancak Dark Brotherhood'a davet ediyor bizi. Bu tarifi aklınıza tutmanıza gerek yok.
It's just beneath the grove.
Haritada bir işaret çıkıyor zaten.
When questioned by the Black Door, answer with the correct passphrase, "Silence, my brother."
Silence, my brother.
Then you're in. I'll see you at home.
Hadi görüşürük. Sağlıcakla. Alacak bir şey var mı? Şu çok hoşuma gitti ya. İnfaz başlığı. Şu oklarımızı da alalım da. Bu arada yeni bir ok yapmam lazım. Bir bakın arkadaşlar, sizce nasıl olacak? <laughs> İnfaz başlığı. Gerçekten çok güzel oldu. Kimse tanıyamaz bizi böyle. Tamamdır, biraz böyle devam edelim. <laughs> Kurtulduk şeyden. Astrid'in bizi katletmesinden. Burası neresiymiş? Bir bakalım. Oha, ta dedesinin damında bir şeymiş ya. Biz şurada uyuduk değil mi? Hayır, şurada uyuduk. Irmak Koru'da. Ta buraya kadar bizi götürmüş. Şuradan bir iki şey toplayalım. Sonra şeye doğru yola çıkalım. Haritadan bakacak olursak ESC bu arada, pardon. Görevler. Şunları kapatalım. Karanlık Kardeşlik Tapınağı'na git. Harita. Ne tarafta? Göremiyorum şu an. Ha, sol altta.
Ya hala göremiyorum. Ha, altta. Şuradaymış. Falkreath'e gitmemiz gerek. Aa, o zaman öncelikle bir ahıra gidelim, Akçay ahırına. Oradan Falkreath'e yollanırız. Oradan da Dark Brotherhood'un kapısına varırız. Kara Kardeşliğin. Güzel, bu bölümde iyi şeyler yaptık. Ve bir dahaki bölümde zırhımız da olacak. Dark Brotherhood'a katıldığımız için.
Need a ride?
Şimdiden gözümüz aydın.
Where do you want to go?
Şeye gitmek istiyorum ya, Falkreath.
Climb and back and we'll be off.
Hoppa.
Get up there.
<laughs> Kafamızdaki şey de bayağı yakıyor ortalığı ha. Ay, her tarafım ağrıyor. <laughs> Bu asa da güzel bir asaymış.
Did you see a dog out there?
Hayır. Bir köpek sürüsü gördüm.
This was a specific one. The black... Guess I'll stay on the lookout.
Aa.
Keep your nose clean while you're here, outsider.
Tamam. Görürsem haber veririm.
The Dawnguard is looking for anyone willing to fight against the growing vampire menace.
Aa, Dawnguard DLC'si şu an karşımıza çıktı.
What do you say? Until next time.
Dawnguard DLC'si ile vampirlerle savaşan bir insan oluyoruz.
Yeah? You change your mind?
Katılmak istersek.
The Dawnguard could use somebody like you.
Şunu kapatalım. Bu arada bununla konuşurken yazılan İngilizce olmasının sebebi Dawnguard DLC'sinin çevrilmemiş olması.
Until next time.
Sadece ana oyunu çevirmişler ve Hearthfire DLC'sini çevirmişler. Oyun çeviri ekibi. Ve ben bu şeyi yerim. Ejderhayı. Gelmişken bir ejderha öldürelim. Ondan sonra madem gelecek bölüme gideriz. Şeye. Allah. Dark Brotherhood'a katılmaya. İn bir yere. İnsene. Bu arada görevlerden şeyi kapatmamız lazım. Çeşitli görevler. Dawnguard, bir de Lod ile konuş. Bu köpek görevi, bu da vampirlerle savaşmaca görevi. Ayrıca vampirlerle savaşmaca dediğim vampir tarafına da katılınabiliyor. Bayağı hoş oluyor yani. Böyle vampir lordu oluyorsunuz. İnsanların canını emerek şey yapıyorsunuz. Yetenek arttırıyorsunuz. Bir vurmasaydım mübarek ya. Zaten okum iğrenç. Bir de zor modda oynuyorum. Güzel.
Heard they're reforming the Dawnguard.
Şuradan çiçeklerimizi de toplayalım.
In the old fort
Yalnız üstümüz ağırlaştı ya. Dark Brotherhood'a gidince eğer orada alıcı varsa bir satayım.
joining up myself.
God, no.
Dawnguard nasıl başladı? Ben nasıl başlattım ya? Sen gelip gelip bana görev mi veriyorsun? Terbiyesiz. Orksun morksun deme, ağzının ortasına vururum bak. Ejderha kemikleri, pulları, demir çağrı miğferi. Bunları iyi olur ya. Alırım ben. Şimdi şu Dawnguard şeyini kapatalım. İşini. Zaten kapalıymış. Ona daha sonra gireceğiz.
In all my years, I've never seen such a thing.
Göremezsin tabi. Neyse, burada bitiriyorum ben arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın.
I never would have believed it if I hadn't seen it with my own eyes.
Hoşça kalın. Sonraki bölümde zırhımız güzelleşecek. Harika bir insan olacağız.
It's like the ancient legends.
Belki yay falan da buluruz şeyden, Dark Brotherhood'dan.
The
Bakalım artık. Hepiniz kendinize iyi bakın. Abi bir dakika. Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Vampir misin sen acaba? Neyse, <laughs> kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.